Sonra bir hastalıktan bahsetti çünkü artık sağlık yapacak bir şey yok. Gidip buradan Balıkesir'den almış olduğu oy AK Parti'ye karşı mücadele etmesi için verilen oydu. Hı hı. O oyla gidip AK Parti milletvekili olarak şimdi Balıkesir'e geri döndü ya, bunu affedemiyorum ve kendisiyle o günden beri hiç karşılaşmadım. Karşılaşırsam da dönüp yüzüne bakmam. Bunu söylemek için de bugüne kadar bekledim. Bugün ilk kez bu programda açıklıyorum. İsmail Ok Balıkesir'e de ayıp etmiştir. Türk milliyetçilerine de ayıp etmiştir. İstifa edip bağımsız kalsaydı tarihe şerefli olarak geçerdi.
Anladım Sayın Başkanım. Başkanım, programımızın sonuna geldik. Ee, yaklaştık.
Geldik. Biraz sert geldik ama olsun.
Biraz sert geldik. Evet, yani çok net.
Evet.
Ben aslında birçok birçok soru hazırladım.
Böyle sert gelmek gerekiyordu. Evet. Arkadaş, arkadaşlarına yalan söyleyen insanlara sert davranmak lazım. Bizim de parti olarak bir tavrımız var. Hep kitabın ortasından konuşuruz.
Çok çok güzel, keyifli bir program oldu.
Ondan sonra insanlar neyi hak ediyorlarsa onu söyleriz.
Zaten birçok